Merhabalar. Kliniğe her hafta birkaç gebemiz geliyor böyle. Yeni tanışmaya gelen, işte suda doğumla ilgili bilgi almak istiyorlar. Ve tabii korkutulmuşlar çünkü suda doğum çok yaygın bir yöntem değil ve birçok farklı kaynakta ya da başka doktor arkadaşlarımız suda doğumla ilgili risklerden bahsediyor. En fazla merak ettiklerinden birisi de galiba suda doğumun enfeksiyonla ilgisi var mı? İşte bebeğim sudan enfeksiyon kapar mı? Bununla ilgili konuşmak için güzel bir yerdeyiz aslında bugün. Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Kara doğumlarıyla, yani su kullanılmadan yapılan doğumlarla suda yapılan doğumlar arasında enfeksiyon riskleri açısından belirgin bir farklılık izlenmemiş. İkisinde de enfeksiyon oranları aynı. Eğer doktorunuz ve ekibiniz uygun koşulları sağladıysa suyun temizliği, hijyeni açısından suda doğum yapmanız ya da karada doğum yapmanız arasında enfeksiyon riski açısından bir fark yok. Tabii ki bu riskleri belirleyen belli çalışmalar var. Biz hekim olarak sizlere bunları paylaşmamız gerekiyor. Ve yapılan tıbbi çalışmalar, derneklerin yaptığı kılavuzlar bu konuda herhangi bir fark olmadığını gösteriyor. Peki ben bunları neye göre söylüyorum? Tabii ki tıbbi literatüre göre, Amerikan Jinekoloji Obstetri Derneği, İngiliz Obstetri Derneği'nin verilerine göre söylüyorum. Normal doğumlarla suda doğumlar arasında enfeksiyon riskleri açısından belirgin bir farklılık gözlenmemiş. Dolayısıyla sadece enfeksiyon riski göz önüne alındığında hiçbir farklılık yok. Suda doğum yapmanıza enfeksiyon korkusu engel olmasın. Şu anda Eylül ayındayız. Denize girilebilir mi, girilemez mi? Kişiden kişiye değişir. Ama o suyun içerisine girmedikten sonra bunu bilemezsiniz. Suda doğum konusunda hiçbir tecrübesi olmayan, suda doğuma ne kendisi yaptırmış ne de şahit olmuş doktor arkadaşlarım bazıları haklı olarak belki de bu konuya uzak olduklarından bu konuda temkinli davranıyorlar. Suda doğuma gerek yok diye. Bu konuda tecrübesi olan insanları, kurulları, komiteleri dikkate almak gerekiyor. Gebelerin birçoğu için faydalı. Biz suda doğumu doktorlar daha kolay doğum yapsınlar diye önermiyoruz. Gebeler daha kolay doğum yapabilsinler diye öneriyoruz. Dolayısıyla o suya girmiş olan insanları bence daha çok dinlemeniz gerekiyor bu konuda. Bunun dışında baktığımız zaman suda doğumlar bizim için daha çok emek isteyen, daha çok zaman harcatan ve doğum sırasında da bizim için daha çok zor olan bir doğum şekli ama gebenin işini kolaylaştırıyor. Varsın biz doktor olarak biraz daha fazla uğraşalım, daha zorlanalım ama gebemiz daha kolay doğum yapsın, bebekler daha sağlıklı doğsunlar. Suda doğumları bunun için destekliyoruz.